Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün efsane eğleneceğimiz ve zorluk dolu bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tayız ve bütün görevleri tamamlamaya çalışıp dünya rekorunu kırmaya çalışacağız. Lazali, Berateli, oğlum rekor böyle kırılır. İzleyin. Şimdi sıfır kupa hesabımı görüyorsunuz burada. Yeni bir hesap açtım arkadaşlar. Buradaki kupa yolunu 250'ye kadar tamamlayıp sezonluk görevleri açacağız. Burada kaç tane görev çıktıysa arkadaşlar o görevleri tamamlamaya çalışacağız. Bunun için sıfır kupa bir hesabımız var. AK 23 hesabıyla karşınızdayız arkadaşlar. İlk önce 250 kupa olmamız lazım. Ve 250 kupa olduktan sonra arkadaşlar para verip Brawl Pass alacağız ve bugün Brawl Pass'in son günü. Bütün her şeyi açmaya çalışacağız. Buradaki artık kaç tane karakter çıkacak ben de çok merak ediyorum. Hadi bakalım hayırlısıyla ilk maçımıza başlayalım ve 250 kupa olma yolunda ilerleyelim. Bu arada videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandan beri de PC'den oynamıyordum ama şöyle bir şey var. Sanırım ilk ellerde falan bot geliyor. O yüzden çok bir şeye gerek yok. Secret'ta kaldık. Şuradan abi ben bir yük daha alıyorum şöyle. İlk el geliyor mu? Sen şuradasın kanka. Şöyle. Lan lan lan. Kanka öleceksin işte daha. Ah. Haydi bakalım geçmiş olsun. İlk kupamız hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi 250 kupaya doğru böylece kasıyorum. Arkadaşlar şimdi ikinci maçı da bitirdiğimiz için yeni karakterler açılıyor. Buradan yeni kostüm falan filan. Mecbur karakter almak zorundayız. En az karakterle tamamlamaya çalışacağız oyunu. Çünkü daha az görev gelsin ve hızlıca bitirelim diye. Buradan kupa yoluna bakıyorum. Şuradan 200 boncuğumuzu aldık baba. Burada herhalde Nita mı geliyor? Nita geldi. Yeni bir karakterimiz açıldı. Şimdi kupaları bunlara böleceğiz arkadaşlar. Nita'mız hayırlı uğurlu olsun. Yüksek hasar, ender savaşçı, bla bla bla. Yapıyoruz bu görevi. Dünya, aha El Primo da geldi. 3 karakterimiz oldu arkadaşlar. Şimdi oynamaya devam edelim. Kanziler 6. maçımı da bitirdim tam şu anda. Kupa yoluna bir gidelim. Kazanma serisi 4. Kazanma serisi yüksek oldukça daha kolay olacak. Şimdi burada ne çıktı? Ender, Ender. Ulan karakter çıkmasın. Ne olur karakter çıkmasın. Tamam çıkmadı. Güzel. Şimdi kupa yoluna buradan geliyoruz baba. Tamam mı? Savaş topu etkinliğimizi buradan açıyoruz. Yeni etkinlik savaş topu. Geldim babacığım. 320. Günlük görevleri bu arada almayacağız arkadaşlar. Günlük görevleri alırsam görevler kısa sürebilir arkadaşlar. Biz burada dünya rekoru kırmaya çalışacağız. Şunu da bir alayım. Tık. Günlük görevi buradan almıyorum. Aldım. Aa, El Primo mu? Almak istememiştim. Yeni bir karakter mi çıkıyor? Ne oluyor? Bir dakika. Ay Jesse ikinci karakter mi? Tamam, almamışım günlük görevleri. Şuradan savaşçılarıma bakıyorum. 3 tane karakterim var. Ondan sonrasında o zaman kupa kasmaya ben bir devam edeyim. Şimdi bir star hediyesi daha geldi arkadaşlar. Umarım karakter çıkmaz abi. Hadi karakter çıkmasın. İşimizi zorlaştırma. Bu arada yorucu arkadaşlar. Harbiden ufaktan terlemeye başladım. Aga tamam, karakter çıkmadı. Şimdi karakterlerimizi göstereyim. Shelly'yi arkadaşlar 111 kupa yaptım. Nita'ya geçtim. Nita ile oynamak daha kolay çünkü ayısı var. Hani Ultisini salıyorsun önden, o karaktere doğru gidiyor, daha kolay oluyor. Nita'yı da 100 kupaya çıkarttıktan sonra El Primo'ya geçeceğim. İnşallah daha fazla karakter çıkmaz. Hatta şöyle yapayım. Karakterimi bir Nita'yı yükselteyim. Yükselt, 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 yükselt. Şu an Nita ile oynayacağımız için direkt Nita'yı yükselttim sadece. Şimdi bir devam edelim. 250 kupaya kadar yolumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 250 kupaya geldik. Buradan görevlerimizi açmak için kupa yolunu tamamlayacağız. Şuradan ufak bir karakterlerimi göstereyim. El Primo ile daha hiç oynamadım arkadaşlar. Görevleri de aldıktan sonra buradan da Brawl Pass'imizi alacağız. Ondan sonrasında dünya rekorunu kıracağımızı düşünüyorum. Şimdi geldik, burada günlük görevimizi almak zorundayız. Burada gördüğünüz gibi iki tane görevimiz açıldı arkadaşlar. Brawl Pass'i aldıktan sonra da diğer görevler de açılacak abi. Yeni etkinlik elmas kapmaca, artık online'ız kardeşim. Buradan devam ediyoruz. Herhalde buradan sonra bir karakter gelecek. Jesse. Yeni karakterimiz geldi. Görevleri 4 karaktere bölüştürecek diye düşünüyorum. Anladığım kadarıyla böyle olacak arkadaşlar. Hop, şuradan da takım etkinliklerini de alıyorum abi. Sıcak savaş vesaire. Sezonluk görevler. Sezonluk görevleri de alıyoruz, asıl olayımız. Yenilenmesine görevlerin 31 dakika vardı arkadaşlar. Görevlere baktığımız zaman şöyle bakıyoruz. Bayağı bir, tamam mı? Görev oldu. 31 dakika sonra kardeşim yeni görevler de gelecek ve biz bu 4 karakterimizle yeni görevleri tamamlayacağız. Buradan saysak kaç tane görev var? Kansiler yarım saat bekledikten sonra Supercell ID'mi de bağladım. Şöyle buradan bir karakter gelecek herhalde. Yeni isim gir diyor. Buraya 23 giriyorum. Devam et diyorum. Eyvah diyor. Bilmem ne bilmem ne. O zaman bir 23 daha ekliyorum. Devam ediyorum. Buradan bunlar zaten çok önemli değil. Tamam. Supercell ID'mizi de bağladık arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi arkadaşlar büyücü Barley geldi ama bu karakteri almıyoruz ki. Çünkü karakterlere daha az görevler düşsün. Böyle geldim abicim. Şimdi şöyle bir görevlere girelim. Bu arada görev zamanımız doldu ve görevler yenilendi arkadaşlar. 4 tane karakterimizle bu görevleri bebek gibi tamamlayacağız. Agacığım. Ama önce arkadaşlar bir Brawl Pass almam lazım. Brawl Pass siparişini de verdim. Brawl Pass de açıldıktan sonra yeni görevler de gelecek ve sonrasında tüm görevlerimizi bebekler gibi tamamlayacağız agacım. Brawl Pass'imiz şu şekilde geldi arkadaşlar. Böylece Brawl Pass'imizi de babacım etkinleştiriyoruz ve 340 TL tak diye veriyoruz arkadaşlar. Brawl Pass'imiz buradan etkileştirildi ve %20 ilerleme var. Görevleri sayacağız. Bu arada görevleri bitirdikten sonra da bekleyin, bütün Brawl Pass'i de açmış olacağız. Şöyle bir sayalım. Burada görevlerde 111 tane görevimiz var. Totalde de 111 gibi görevimiz var arkadaşlar. Bunları da tamamlayacağız. Bu arada bu bir dünya rekoru arkadaşlar. Dünya rekoru da Aksakallı'nın elinde olurdu tabii ki. Başka kimin elinde olacak ya aga? Arkadaşlar buradan baktım, bazı görevler bize uygun değil. Buradan görevi değiştir diyorum. Mesela savaş topu bize uygun değil. Buradan abi kabul et diyorum ve görevi değiştiriyorum. Başka bir görev gelecek. Tık, yeni bir görev. 5 savaş kazan Nita ile arkadaşlar. Diğer bir görevlere de bakıyorum.
Değiştirebileceğimiz bir şeyler var mı diye. Bir de arkadaşlar soygun modu olmadığı için şu arkadaşı bir değiştirelim. Ulan bayağı bir profesyonel Brawl Stars'çı gibiyim. Tamam, bu görevimizi de değiştirdi. 52 dakikamız kalmış arkadaşlar. Son olarak burada nakat var. Hesaplaşmada her işimizi hallediyoruz ama nakatlar biraz sıkıntılı olabilir. Biraz riskli olacak ama ben bu üçünü de değiştirmek istiyorum. Bir saniye. Oğlum çok süper. Tam olarak istediğimden oldu. Son iki hakkım kaldı arkadaşlar. Bakalım bunlar da değişecek mi? Buradan değiştiriyoruz. Oğlum hiç güzel bir şey gelmedi. Bence bunu da değiştirmem lazım. Bir daha değiştiriyorum baba. Son hakkım sanıyorum ki başka da hakkım yok. Aga be. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben buradaki bütün görevleri yapmaya çalışıyorum. Görev sonlarında tekrar kayda gireceğim. Ondan sonrasında da size göstereceğim. Hayırlısıyla başlayalım. Like'lar atıldı. Kanala abone olunduysa devam edelim. Şu an ilk 4 garanti. Arkadaşlar birinci olmaya da gerek yok ama. Uf, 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 uf. Kanka sen kaşınıyorsun. Tamam, AK47. Ama olsak da iyi olur bu arada. Çok az canım kaldı. İlk 4 de işimizi görüyor babacığım. Ya bilgisayardan bir de zor oynanıyor arkadaş. Aa, ayıyı çıkarttım. Bilgisayardan oynaması biraz daha zor oluyor. Tamam, bunun da eline verdim. Bir tek şey kaldı. Kanka sen kaşınıyorsun. Ve birincilik geldi. Bakalım kaç tane görevimiz tamamlanmış olacak. Eğlenceli miydi? Evet kanka, eğlenceliydi. İçinden geçtim. Devam diyorum. Kazanma serimiz bak. 70 görevde ilerleme yaptık. Tamam, hiçbirini tamamlamadık ama 24 sayfa var burada. Yani bunu tamamlayınca tek de biz 70 tane görev tamamlamış olacağız anladığım kadarıyla. Buradan babacığım oynamaya tekrar devam ediyorum. Son 3 kişi kaldı. Şu El Primo'yu bir alırsam. Ya El Primo kaçma, buraya gel Serhat. Edgar, Edgar, hayır hayır. Neyse arkadaşlar, tamam olur, bazı ellerinde günah yok, en azından 3. olduk. Yine de tabi görevlerde ilerleme devam ediyor. Şimdi bakalım kazanma serimiz 5. Şu anda hayırlısıyla bir görevimiz bitti arkadaşlar. Biz görevlerimizi ufak ufak yapıyoruz. Ulan 110 küsürlü görevler var anasını satayım. Ben oynamaya devam ediyorum. Şuradan ayımızı attık baba. Şu kilimizi de aldık, hesaplaşma sondayız. Ayıyı doğru takip edelim. 10 tane yüküm var aga, boru değil. Kanka nereye kadar kaçacaksın ya? Hadi geçmiş olsun. Aman. Aman babacığım geçmiş olsun. Ak 23 kazandın. Devam ediyoruz. Bir görev daha bitti arkadaşlar. Yılmak yok, görevlere devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar gördüğüm kadarıyla sıradaki maçta bayağı bir görev gidecek. Hadi bakalım, burada da bir ilk dörde girersek nefis olacak baba. Ulan ya öldüm aga. Bir çıkalım. Aga inşallah görevlerim iptal olmaz ve tamamlanan 13 tane görevimiz var. Bak yenildik ama yine de görevleri tamamladık. Nefis oluyor baba. Şöyle bir görevlere bir daha bir tekrar bakalım. Güzel durumdayız. Fena bir durumda değiliz. Ben direkt devam ediyorum. Buradan yükleri alalım. Şu Bo'nun bir eline verirsek eğer ki, hop eline verdik, hesaplaşmadayız. Herhalde bundan sonra Nita'nın görevleri bitecek diye düşünüyorum ama tak tak tak. Nerede bu kardeşimiz? Gel babacığım.
Şu ayımızı bir çıkartalım. Bunu bir kovalayalım ama biz bunu nereye kadar kovalayacağız? Kanka geçmiş olsun sana. Haydi bakalım. Birinciyiz arkadaşlar. Bakalım görevler tamamlanmış olacak mı? Abi heyecanlıyım bak. Ve tamamlanan 24 tane görevimiz var arkadaşlar. Boru değil, ilerlenen görev 30. Nita'nın sanıyorum ki bütün görevleri bitmiş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bir daha bir görevlerden kontrol edelim. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar da bitmek üzere. Görevleri bitirdikten sonra zaten Brawl Pass'i açacağız. Şöyle bir karakterimizi bir değiştirelim. Shelly'e geçelim abi. Bunu da buradan yükseltelim. Yükseltebildiğimiz kadar maça gireceğiz. Bir maç daha atalım bakalım kaç tane görevimiz olmuş olacak. Şöyle baba kilimizi şuradan alalım. Son 3'e kaldık. Bu herhalde son hesaplaşmamızdı tek olarak. Geliyoruz ve tamamlanan 12 tane daha görevimiz var. Şu anda saymadım ama 24 oradan 36 görev falan tamamlamış olduk. Hesaplaşma ve çift hesaplaşmaya geçiyoruz ve diğer görevlerimizi de babacığım Shelly ile tamamlamaya çalışıyoruz. Çift olan lan lan gel buraya. Abi birinciyiz. Çok kolay oldu lan. Biraz taşıdı arkadaşlar. Devam diyorum. Shelly'mizin buradan bakalım görevi tamamlanacak mı? Tamam, daha devam ediyoruz. Ama şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 46 tane görevde ilerledik ve 4 maç sonra inanılmaz görevi de tamamlamış olacağız diye düşünüyorum hesaplarıma göre. Şöyle bir daha bir çift hesaplaşmaya girelim. Baba hesaplaşmadayız. Lan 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 içinden geçeriz. Tak tak. Hadi geçmiş olsun kardeşim. Bakalım görev ilerliyor mu? Tak. Ve tamamlanan 12 tane de görev var arkadaşlar. Çift hesaplaşmada da tamamladım. Bak ilerlenen görev 25. Baba bayağı da iyi gidiyoruz. Şuradan El Primo'yu yükseltiyorum abi. Elmasal geç, seç ve El Primo'yla devam ediyorum. Abi sen buraya içeri niye giriyorsun? Keko musun oğlum? Bunu da aldık şöyle tık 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 tık. Hesaplaşma. Kanka sen kaşınıyorsun buradan ve birinciyiz arkadaşlar. Bakalım görev tamamlanacak mı? Tamamlanan görev var mı? Ve 10 tane görevi daha tamamladık. İlerlenen görev 33. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Ve böylelikle de geçmiş olsun kardeşim. Bayağı bir kill aldım. Şimdi arkadaşlar kill oynuyorum. 15 tane El Primo ile kill almam lazım. Bakalım. Bir tane görevimiz tamamlandı. Buradan da devam etmemiz gerekiyor. Şöyle bir görevlere geliyorum. 7 tane düşman yok etmişiz zaten. 5 tane savaş kazan. Biraz daha El Primo ileyiz arkadaşlar. Şuradan parfümcü kardeşimizi de yok ettik. Kolay bir maçtı. Easy measy go. Devam diyorum. Tamamlanan görevimiz var mı? Hadi oğlum. Hadi be kardeşim. İşte tamamlanan 8 görev daha var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz bayağı bir görevi tamamladık. Bakalım şuradan görevlere geliyoruz. Ne kalmış? Bizim El Primo ile 2 maç daha atmamız gerekiyor. Ve yine birinciyiz, yine birinciyiz. Her zaman olduğu gibi aga. Görevlerimizden bakıyorum 4 görevimizi daha tamamladık. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 2-2,5 saatten beri de bununla uğraşıyorum.
Ve işte her zaman olduğu gibi kardeşim yine birinciyiz, yine birinciyiz. Tak! Kaç görev geliyor ve 6 görev daha tamamladık. Şu an o kadar çok görevler karıştı ki. O aşağı giriyor ve son kili de ben aldım. Bakalım El Primo'muzun kill görevini tamamlamış bulunduk mu bulunmadık mı? Abi hadi halledebilirsin. 15 düşmanı yok ettik ve El Primo'nun sanıyorum ki başkanım görevlerini tamamladık. Burada bir Jessie'miz kaldı. Onu nakavtta halledeceğiz. Oğlum bir de şuraya baksana, 1000 hasar ver 99.859'da kalmış arkadaşlar. Yani 200 daha hasar verseydik bu görevi de tamamlamış olacaktık. Neyse artık bizim şansımıza. Bir savaşçıyı artık değiştiriyorum. Jessie'ye geçeceğim abi. Şimdi Jessie ile devam ediyorum arkadaşlar. Knockout oynayacağım Jessie ile, ondan sonrasında da çift hesaplaşmayla görevleri Jessie aracılığıyla tamamlarım diye düşünüyorum ama knockout'u hiç oynamadım. Bilmiyorum becerebilecek miyim? Arkadaşlar mahvoldum. Yarım saattir knockout'la oynuyorum. Hop, bu turu da geçirdik mi kardeşlerimize? Hadi bakalım bu sefer inşallah görevleri tamamlamış olacağım. Vallahi çok büyük bir şükür edeceğim. Oha, knockout bitti abi. Sonunda çok mutluyum. Görevlerimize bir bakalım. Kardeşim bak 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 bak, şunun kalitesine bak. 6 tane görevimiz kaldı. Artık benim için çocuk oyuncağı diye düşünüyorum. Ondan sonra da Brawl Pass'i açacağım. Son maçımız arkadaşlar. Bu maçta da son kalan 6 görevimizi de bitiriyoruz diye düşünüyorum. Ondan sonrasında da bakalım bir Brawl Pass'te açalım. Kaç karakter çıkacak ben de çok merak ediyorum. Sizin tahminleriniz varsa yorum olarak yazın bakalım. 100'den fazla, hatta 110'dan fazla görev bitirdim. 111 görev. Bu bir dünya rekoru kardeşim. Lan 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 öldüm lan. Abi bizim takım oyuncusu. Abi -1. Acaba bitti mi lan? Ve ölürken bile -1 puan alırken bile kardeşim görev tamamlayan aksakallı. Buyur buradan yak. Şu görevleri açıyorum. Şu gurur tablosuna bak. 26 sezonun tüm görevlerini tamamladın. İlk defa bir sezonun görevlerini tamamladım bu arada. 27. sezon başladığında yeni görevler gelecek diyor arkadaşlar. Çok süper. Buradan şimdi savaşçılarımıza bakalım. 4 tane karakterimiz var arkadaşlar. Brawl Pass'imizi açmaya başlayacağız. Bu 4 karakterin üstüne bakalım kaç tane karakter açacağız. Şöyle bir Brawl Pass'in en sonuna kadar geliyorum. Nereye kadar geldiğimizi bir görelim. Bonus ödüller 50. şehre kadar geliyorum. Bir de burada arkadaşlar bir sürü bonus açılmış ama kaç tane bonus açıldığını Tick'in kolu yüzünden göremiyorum. Şimdi hızlıca Brawl Pass'e başlıyorum aga. Tak geldim, anladım diyorum. 1000 tane şey verdi. Böyle açıyorum tek tek. Bir Poco geldi. Poco. Devam babacığım, hızlı hızlı buraları. İlk karakteri açtık. Poco, Jackie. Devam ediyoruz. Böyle bir kaliteli Brawl Pass açılma görmemişsinizdir arkadaşlar. Şuraya da basayım, bak elmas da geldi, bedava elmas. Aga ben biraz çok üstten açtım. Alan azıcık da alttan açıyorum. Bazen alttan almayı da bileceksin. Ender, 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 altın. Aba. Bazen alttan almayı da bileceksiniz. Jack'imiz de şeylerini dolduruyor. Ender, Ender. Karakter gelecek mi? Şimdi dua ediyoruz ki gelebildiğine fazla karakter gelsin. Ender, Ender, Ender. Efsanevi. Hadi bir 1000 altın. Aga efsanevi çok özel bir şeydi. Ender, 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 süper Ender.
Hadi abi. Aga be. Şuradan bir 10 elmas daha aldım. Plus yazanları bir daha tıklayabiliyorum herhalde. O elmasımı aldım. Yeni rozet buradan. Bir alttan bir üstten bu sefer. Ender ender ender. Ha baba. Ha baba. Bunu aldım. Tık. Alttan alıyorum. Bir alttan alıyorum. Bir üstten alıyorum kardeşim. Bu arada hesabımız inanılmaz gelişiyor. 1500'de güç puanı da buradan aldık. Şöyle toplayalım etiketleri ve Jack'imiz, bir karakterimiz daha geldi. Süper Ender. Yeni bir savaşçı açılıyor. Agacığım. Bir dakika lan. Barley'i unuttuk. ID'yi bağlayıp oradan alacağız. O zaman Barok'u alalım abi. Seçelim. Barley'i diğer taraftan alacağız arkadaşlar. Ender Ender Ender. Gizemli. Önemli bir şey mi? Yeni rozet. Çok da önemli değil herhalde. Buradan basıyorum. Ha Ender Ender. Süper Ender. Destansı yazdı. Abi. 1000 altın da buradan. Hop 1000 altın buradan. Bunun ne oldu? Mücevher. Mücevher ne işe yarıyor arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Ender Ender. Süper Ender destansı. Buradan bir etiket aldım. Ver abi. Borok açıl. Bir şeyler oluyor. Bir karakter daha mı geldi? Bu gelmemiş miydi zaten lan? Anlamadım. Neyse ben hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Yeni bir destansı açılıyor. Emzi seçeceğim başkanım buradan. Tek. Haydi Emz'e devam ediyoruz. Yeni oyuncu rozeti. Oğlum bu elmas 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 elmas. Hadi hadi devam devam. Mücevher. Altın. Yeni sprey. Geç. Aldım aldım. Hızlıca almaya çalışıyorum arkadaşlar. Tık ve yeni bir karakter alıyorum buradan. İstediğin savaşçıyı seç. Buradan Lazali'ye bir gönderme yapıp abi ücretsiz Piper'ımızı tık alıyoruz. Lazali'ye buradan selam olsun arkadaşlar. Şimdi birazcık da tekrar aşağıdan açmayı deneyelim. 10 elmas buradan 17. Destansı gizemli. Tık. Destansı ve bir karakter daha geldi. Neydi lan bu karakterin adı? Rosa. 1000 altını şuradan alıyoruz. Tık tık tık. Destansı. Hadi bir karakter oğlum. Gelirsin. Binlerce karakter. Destansı destansı Ender. Binlerce karakter geliyor abi. Tık tık tık. Buraya kadar gelmiştik. Ender ender ender. Süper ender. Mücevher al. Buradan al. Buradan al. Buradan al. Ender ender ender. Şu an var ya o kadar hızlı basıyorum ki arkadaşlar. Neye bastığımı ben de bilmiyorum. Bu arada bu hesabı ilerleyen zamanlarda kullanırız herhalde diye düşünüyorum videolarda. Abi bu kaç dakika, bu ne kadarmış ya? 340 lira verdik. Her şeyi açıyor kardeşim. Tık. Mücevher geç, önemli değil. Yeni oyuncu rozeti. Biraz daha alttan tamamlayalım. Hop bir karakter daha. Lan bu gelmemiş miydi? Ben mi yanlış anlıyorum? Sıradaki seçimi Barley'i şeyden alacağız. Ben yine Colt açacağım. Sıradaki karakter Colt alacak. Ben de yaptıkça öğreniyorum bu arada. Şuradan bir elmaslarımızı alalım. Bayağı bir elmasımız oldu bu arada. Süper Ender. Altınları toplayalım. Tık. Bu neymiş kardeşim? Ender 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 ender. Ah be abim be. Colt yavaşça geliyor. Biraz sonra Colt gelecek herhalde. Herhalde bir 6-7 karakter şu an çıkarttık. Daha fazla da çıkartmış olabiliriz. Ender ender ender. Hadi oğlum. Hadi benim koçum. Şu elmasları topla. Oğlum bayağı elmasımız oldu. Ve Colt da geldi. Yeni bir ender savaşçımız. Ve gördüğünüz gibi açılıyor. Arkadaşlar videoyu buraya kadar da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Dynamike'ı seçiyorum. Haydi diyorum. Biraz sonra da Dynamike gelecek. Ender ender ender. Destansı yazdı.
Şuradan mücevher elmasları alalım. Bu elmasların sonra üstüne bir şeyler koyarız, satın alırız herhalde diye düşünüyorum. Siz bu videoya like atarsanız arkadaşlar. Yeni rozet, elmas, mücevher, ender ender ender. Hadi be oğlum, güzel bir karakter gel artık. Elmas, ender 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 ender, destansı. Abim tık buradan da alıyorum. Ya aç aç yoruldum, yemin ederim gizemli ter bastı. Ve Carl mıydı lan bu? Yes, yeni savaşçı Carl geldi arkadaşlar. Şuradan mücevherleri topluyorum. Yeni oyuncu simgesi. Kostüm var. Kostümü de Dynamite böyle tıklıyorum. Bu neymiş? Megatik beyaz bir kostüm geldi arkadaşlar. Bunu da kullanırız. Belki sonra mı desem acaba? Şimdi bende tik yok. O kostümle oynayamayacağım. O yüzden belki sonra diyorum. Bakalım. Lan ne oluyor? Star yolu bir şeyler oluyor. Tamam, devam edelim. Mücevher 47 ender ender ender. Hadi kardeşim. Rekor kırmamız lazım abi. Madem 110'dan fazla görev yaptık, bu sefer de abi karakter rekorunu kırmamız gerekiyor. Ve artık hala yeni kostüm geldi aga be. Tikimiz yok bizim, tikimiz kardeşim. Dynamite geldi. Yeni bir destansı savaşçı açılıyor. Boy seçiyorum, ben seviyorum boy'u. Haydi diyorum ve sona doğru yaklaştık mı? Gorilla yeni oyuncu ünvanı efsanevi aldım. Hadi oğlum, buradan bir karakter daha geliyor. Yok pardon, kostüm geliyormuş abi. Şöyle bir bakıyorum tamamlamana bak. Şunu unutmuşum. Tamam mı? Unuttuklarımız var mı? Bak plus almamışım. Şu an 130 140 tane elmasımız oldu. Elmasımız oldu. <laughs> Elmaslar kaç para gelir bakacağım şimdi. Burada da bir plus var. Bu pluslar hep elmas. Şimdi bunu da geldim. Şuradan da bir plus daha. Kostüm mü geliyor? Aynen öyle, kostümü. Şuradan efsanevi tıkladım. Herhalde buna basıyorum şimdi. Bu arada 15 tane varmış. Az önce gözüküyordu. Şimdi gözükmüyor. Rastgele star hediyesini basıyorum abi. Ender, altın. Oo, 15 tane açacağız. Efsanevi altın. Abi güzel bir şeyler var artık ya. Ulan 340 lira verdik efsanevi. Ender ender ender. Altın. Abi basıyorum. Hadi be. Lan yok mu bir aksakallı şansı? Ender ender ender. Süper ender. Abi ender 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 ender. Yok olmadı. Kankacığım 8 tane kaldı. Basıyoruz. Abi benim şansım bu aralar yok herhalde. Galiba açta kazanacağım diye düşünüyorum. Yani açta da ne zaman kazanacağım hakkında en ufak fikrim yok. Süper ender. Abi ender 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 ender. Altın. Aman koyayım. Ender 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 ender. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya buradan şuradan bir karakter gelmiyor mu bu arada? Ben de bilmiyorum. Karakter gelecek diye seviniyorum ama. Tanzilerim şöyle bir ve son bir star hediyemi açıyorum ender. Allah kahretsin ve şu anda Brawl Pass'i tamamlamış bulunuyorum. Anında bakıyoruz, burada almadığım yok. Hepsini almışım abi. Brawl Pass'i de tamamlamış. Böylelikle görevlerimizi de abi bitirmiş oluyoruz. En sonunda arkadaşlar Barley almamıştık. Buradan da Barley alıyoruz. Bir 10 karaktere yakın herhalde. Hop bir tane daha mı geliyor? Bir kostüm mü? Ah kostümmüş. Artık bak alıştım abi kostümün gelmesine. Şimdi arkadaşlar başlarken 4 tane savaşçımız vardı. 10 tane savaşçı daha ekledik ve 14 karakter çıkarttık. Kupamız sıfırda arkadaşlar. 575 kupa olduk.
Brawl Pass aldık. Brawl Pass'imizi etkinleştirdik. Star hediyelerimizi açtık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 150 taşımız oldu. Bu da 400 TL eşit herhalde. Dükkana geliyorum şimdi. 6500 güç puanı, 3700 mücevherimiz oldu ve 23.200 de altınımız burada abi. Bence 10 numara oldu. İlk defa böyle bir şey yaptım ama umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra beğenirseniz her ay tüm görevleri tamamlayacağıma söz veriyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Ben bir dakika kalkmayayım, boxer'layayım. Bay bay.